Gibi Maltepe istasyonuna geldik, yani bayağı bir olduk. Yanlışlıkla Anadolu istasyonuna kadar yürümüşüz. Ta ilerideki Anadolu'ya kadar yürüdük. Maltepe'den de böyle seyahat ettik yürüye. Güzeldi ama sonunda geldik. <laughs> Şimdi ben sizi daha fazla oyalamayayım. Oyalamadan videomuza başlayıp saatimize başlayalım. Arkadaşlar şöyle plan yaptım. 15 Temmuz Sultan İran neden herhalde ne? Ben aktarma yapacağız. Öyle. Gideceğiz. Bak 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 ve Mala doğru gideceğiz. Ve gördüğünüz gibi Ankara. Ben şu yönden mi geçeyim?
Gel buradan geçebilirsin.
Ben buradan mı? Ben de burada.
Evet, gel sen de geç. Şu an geçiş serbest.
Yavaşça. Kızılay Dikim Evi. Gördüğünüz gibi dikim evi yerine giden trene biniyoruz. Gidiyor. Maltepe. Anadolu Maltepe Demirtepe. Var.
Bir dakika sonra geliyormuş, bak orada yazıyor.
Bir dakika. Sonra geliyormuş arkadaşlar. Sonra bakın bir dakika diyor. Gelecek şimdi. Nereden gelecek? Buradan mı gelecek?
Evet. Oradan gelecek galiba. Böyle gidecek.
Bak.
Öyle oldu.
Anadolu'dan gelecek.
Evet, Anadolu'dan gelecek. Bak şurada yazıyor.
29.
Anadolu, Maltepe, Demirtepe.
Evet, Anadolu'dan gelecek buraya.
Evet.
Gördüğünüz gibi Maltepe şeyi burası. Ha, bakın geliyor.
Evet, sesini duyuyoruz arkadaşlar.
Maltepe. Bakın açıldı ve bakın geliyor. Ve Ankara. Bakın geliyor.
Açtın mı sen? Videoyu açmamışsın ki.
Açtım bak.
Ha, açmış, pardon.
Ve Ankara.
Sayın yolcularımız, istasyonlarda beklerken ve trenlerde seyahat ederken sosyal mesafenin korunması amacıyla uygun boş alanların kullanılması hususunda gerekli hassasiyeti göstermeniz rica olunur.
Gel şöyle. Burada ayakta bekleyelim. Gel. Burada dur. Buradan çekeriz.
3 durakta. Bak şimdi. Biz buradayız. Kızılay bura, bizim ev bura.
Ev dibinde mi?
5 dakikada falan yürüyorsun.
Ha.
Kızılay'a 15 dakikada yürüyorsun evden. Yürürüz. Ya da yürümeyiz, metroya gideriz.
Harbi metroya gidiyoruz. Ben gideyim, ben şunları atayım da karşı.
Bak Kurtuluş'ta da varmış lan.
Ne? Ha.
Banlıyor. Kurtuluş diye bir yerde durdu mu hiç?
Yo.
Allah Allah.
Ha.
Herhalde başka bir yerde durdu.
Oğlum iki. Oğlum Bursa dibimizdeymiş lan.
Bursa mı?
Ha.
Bursa'daki mi?
Şey var ya benim Çamlı.
<laughs> Öyle ben olacağım. Bakarız. Ha, gelsin.
Her yer.
Gelsin. Gelir o bu arada.
Kim?
Sorsan gelir bence.
Olabilir de eşi.
Anadolu mu dedi?
İllegal. Oğlum bir saat 4 saat yol gittik. Hatta 5 saat.
Anadolu mu dedi?
Ha?
Anadolu.
Demirtepe burası.
Ne yapıyorum ben?
Sonra Kızılay. Sen
Şimdi Demirtepe'deyiz ama Kızılay Koleji.
Bir an Ankara'da. Çağ.
Bayağı burada görünüyor. Yine gidiyor ortaya bak.
Ankara'da Ankara'da bir değil ya.
Neredesin lan?
Ha.
Bir de alacağım.
Alacağım.
<laughs> Sen yiyince oluyor çünkü değil mi?
Ne alacağım ya? Verdiklerimi geri alacağım. Biz kadar yürüyeceğiz lan belli. Ben evde oturarak yürüyorum.
Emin ol yürüyeceksin. <laughs> Hemen yürüyeceksin. Bak yarın Kayseri'de yapacak. Bilgisayardan Kayseri'de Kayseri'de
Neresi lan? Helal olsun lan. Annem bize göndersin seni. Eşek gidiyor Ankara'da.
Buraya geldik.
Kızlar Kızlar Milli.
Gel.
Gördüğünüz gibi 15 Temmuz Kızılay Milli İrade İstasyonuna kısaca geldik.
Bekle, acele etme. Herkes insanlar bilsin.
Hızlıca. Gördüğünüz gibi harita Ankara. Şimdi bakayım ben de bir. Zaten biliyorum. MJ M4 M2. Şu anda
Ama bir şey çekmiyorsun. Sen duvarı çekiyorsun şu anda. Öyle çekim olmaz.
bir hatlar var. Böyle.
Kamerayı düzgün tutacaksın. Hala duvarı çekiyorsun.
Gibi. Böyle gidelim mi?
Öyle.
Tabii. Kızılay Kolej. Gördüğünüz gibi 4 dakika sonra Ankara'ya gelecek. Çayyolu Koru yönü var. Arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle bir şey baktım. Şöyle yürüyerek neydi? Hatta Kızılay Milli İrade metromuza gidelim. Ama Çayyolu
Gel. Sen yukarı çıkıyorsun.
ne Çayyolu Koru metrosuna biniyoruz?
Ne? Çayyolu Koru'ya binmeyeceğiz ki.
Ha evet, diğer tarafına binecektik.
İstiyorsan binelim.
Yok. Binelim ya.
Bineceğim mi? Nereye gideceğiz ki Çayyolu Koru'da?
Çayyolu'na kadar gidelim.
Ne yapacaksın Çayyolu'nda?
Hadi oraya kadar bir gidelim. Hadi. Başka kararı değiştirdim. Buraya kadar gidelim. Böyle gibi.
Kalabalık mı? Bir bakalım mı? Kalabalıksa gitmeyelim.
Ha. Ankara gidiyor burası. Ay açtı. Gördüğünüz gibi Çayyolu Koru.
Burası kalabalık mı şu an?
Şu hatta. Gibi. Metro geldi. Bizim neye gitmemiz lazım? Çayyolu.
Ha?
Çayyolu yönüne gitmemiz lazım.
Burası Çayyolu da orası şeye gidiyor. Karakent.
Ne zaman gelecek?
Bilmiyorum, biraz sonra gelir.
Bak OBS Törenkent'e giden metro gelmiş.
Evet.
Gördün mü? Gelmiş. Metro kapılar açık.
Şimdi 5 Temmuz hızlanma bir irade M1 istasyonu hala duruyor. Bakın bir tane daha geliyor. Bu nereden geldi?
Biliyor musun?
Oradan bu buradan geliyor arkadaşlar. Bakın geliyor.
Geliyor mu?
Bir tane daha gelecek. Ondan. Gidiyor. Ve gitti. Bir tane daha gelecek bakın. Ses geliyor. Şu anda geliyor. Bakın, bekliyorum, gelmiyor.
Ve sürekli video açık tutarsan yalnız benim hafıza yetmeyecek ve kaydedemeyeceksin bir yerden sonra.
Olsun hadi.
Hafızayı bitiriyorsun.
Olsun, bak bak geliyor.
Şarj da bitecek.
Şşş. Şarj vardı. Ha, geliyor bak bak. Ses duyuyorum, bak bak geliyor. Bekliyorum. Gelmiyor.
Daha gelmiyor babacığım.
Gelmiyor. Bir şey diyor mu? Bayramımız kutlu olsun diyor. Ha, geliyor bak. Sanki. Bakın geliyor. Bir takım sesler geliyor. Bu geç geliyor.
Emir bak boş yere hem videoyu yiyorsun hem de şeyi yiyorsun yani.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben burada bekliyordum.
Duraklat o zaman da sonra şey yaparsın.
Gelince videoyu açacağım.
Duraklat. Ona basma bak, ona basma. Alttakine bas.
Videoyu. Evet arkadaşlar, sonunda geldi, videoyu durdurdum. Ve şu anda açtım ve metro geliyor. Işıkları da görmüşsünüzdür bakın. Yeşil yanacak bir herhalde. Bakın geliyor, ışıkları görüyor musun? Görmüşsünüzdür. Bakın sesler geliyor ve geldi.
Gel biraz daha ilerleyelim. Yürüyelim. Gel. Bekle, acele etme. İnenler var. Acele etme. Gel.
Koş.
Tamam, acele etme. Acele etme. Acele etmeye gerek yok.
Yok biz şurada.
Ne oldu?
Ya nereden yapalım?
Ne yapacaksın?
Nereden çekelim?
Nereden istiyorsan oradan çek.
Buradan.
İleriye bakalım istersen, oturacak yer varsa bu tarafta.
Buradan yapalım.
Buradan mı çekmek istiyorsun? Gel.
Bu. Bir tane daha geldi.
Arkadaşlar çay yiyorum. Ama en baştan tekrar çekeceğim video bitir. Çünkü maalesef bitmek üzere, o yüzden videoyu kapatıp yenisini açacağım.